Ne yapıyorsun Yasin Bey?
Şimdi tuvaletimiz ve tuvaletin ilaçları geldi. Öyle bir şey yapmışlar ki, paketlemişler ki. Şuraya bak.
Aynen ya, bayağı <laughs>
Şey gibi, buradan İstanbul'a yol olur.
ne kadar pahalı olduğunun kanıtı. <laughs>
Aynen. Yani o kadar şeyden bu kadarcık şey çıkması.
Aynen.
Bayağı büyük gel- geldi ama ufaldı bayağı gide gide. Şimdi bunlar ne Ayşe'cim?
Onlar tuvaletimizin ilaçları.
İlaçları. Aynen.
Birazdan onları da anlatacağız zaten.
Hadi başlayalım anlatmaya.
Aynen, hadi başlayalım.
Hepinize merhaba.
Merhaba.
Ben Yasin.
Ben Ayşe.
Bu haftaki karavan videomuzun konusu <laughs>
Tuvalet. <laughs> Karavanda en çok merak edilen ve bence en çok korkulan şeylerden biri.
ve karavanın olmazsa olmazı bence.
Evet, bizce olmazsa olmazı tuvalet yani ve banyo. Yani ikisi de. Ama öncelikle tabii ki de tuvalet.
Tuvalet. Tuvalet daha önemli.
Aynen. Tabii ki de. Ee...
Peki neden bu kadar önemli tuvalet? Anlatmak ister misin Te- tecrübelerimizden?
<laughs> Mesela biz bir gün e, çadır kampında kalmıştık ama kamp alanında falan değil yani. E, gece o kadar sıkışmıştık ki hani bir yere gidip de yapamadık da. <laughs>
<laughs>
Ya sabahın erken saatlerinde, sabahın köründe e, tuvalet aramıştık. E, herkes şey diyor hani niye bu kadar para veriyorsunuz tuvalete, işte ya çok pahalı bilmem ne, dedim ki hayır. Yani kesinlikle karavanda tuvalet olmak zorunda yani. Hani zorunda, hani başka bir yol yok benim için. Çok zor çünkü tuvaletsizlik.
Evet.
Aynen.
Çünkü istediğiniz zaman tuvalete girmek bir lüks olduğunu karavanda anlıyorsunuz.
Aynen. Çadırda daha doğrusu anladık biz. Karavana da bunu uyguluyoruz.
Evet. Aynen. <laughs> O zaman tuvalet çeşitlerinden başlayalım.
Evet. Biz önce aslında şeyi araştırdık. Bu kompost tuvaletler var.
Hı hı.
Ee, daha doğal, e, toprakla sıkıştırılmış toprak satıyorlar hatta. Onunla işte bir nebze suyla onu yumuşatıyorsunuz. O şekilde tuvaletin alt kısmına e, koyuyorsunuz. Öyle bir tuvalet araştırdık. Hani daha temiz, daha işte sağlıklı, doğaya hani kirletmemek için en azından şey kullanmıyorsunuz onda. Hani böyle bir e, kimyasal kullanmıyorsunuz ve istediğiniz yere doğaya hani çöpe bile e, onu atabiliyorsunuz.
Kimyasal kullanmıyorsunuz.
Çünkü kendi kendine zaten doğayla karışıyor daha sonra ama ondan neden vazgeçtik? <laughs> Çok pahalı ya.
Çünkü aşırı pahalı.
Yani belki çok ileride hani onu alabiliriz ama yani en az en az on bin T L'den başlıyordu. Hani ona da ayıracak bir bütçemiz maalesef ki yoktu yani.
Aynen. İkinci tuvalet çeşidimiz.
Onu ben değil sen anlat bence. Ben çok bilmiyorum. Ben bir kompostu çok araştırmıştım.
<laughs>
Diğerleri konusunda böyle aşırı bir fikrim yok yani.
Majör tipi tuvalet dedikleri tuvalet. Bunda ne oluyor? Karavanın altına bir tane daha depo koyuluyor. Buna da e, siyah su diyorlar. Bu yaklaşık iki yüz litre falan olması lazım. Ortalama olarak söylüyorum.
Aynı şey suyu gibi aslında. Hani tuvalet ve banyodan, pardon, e, mutfaktan e, işte mesela ellerimizi yıkadığımızda, duş aldığımızda altta bir gri su deposu var.
Hı hı. Aynen. Bir de onun yanında bir tane de siyah.
Hani onun siyah oluyor. Ha, o da tuvalet, hani evet tuvaletimizin gittiği atık yani kısmı.
Evet. Aynen. Bunu normal bir yere dökemiyorsunuz. Mesela gri su deposunu, atık su deposunu istediğiniz bir yerde boşaltabilirsiniz. Hani doğada olsanız bile nasıl olsa elinizi yıkadığınız su yani.
Sonuçta aynen mutfak suyu, banyo suyu,
Onu, onu istediğiniz yere boşaltabilirsiniz ama bu, e, pis su olduğu için bunu, e, boşaltacak özel yerler var. Kanalizasyona direkt bağlanan yerler bulmanız lazım.
kanalizasyon.
Ne?
Kanalizasyon.
Kanalizasyon.
Kanalizasyon dedin.
<laughs>
<laughs> Kanalizasyon.
Kanalizasyon.
Evet.
Le kanalizasyon.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Ay.
Bunu da, e, her yerde bulamıyorsunuz. Her kamp alanında da böyle bir imkanınız olmuyor.
Aslında Türkiye'de kamp alanları çok yeni yani. Hani karavanla uygun kamp alanları daha da az yani, kısıtlı.
Evet.
Yani o yüzden hani bu riske girmek biraz sizin tercihiniz tabii. Hani bazıları evet diyor hani daha kolay. Ama onun için hep kamp alanında kalmanız lazım. Ya da belli günlerde boşaltmak için hani kamp alanlarına, ücretli kamp alanlarına mutlaka uğramanız lazım.
Evet.
Ama bizim zaten hani amacımız hani elektrik, su, hani her şeyin giderini yaptık ki biz ka- şeye, karavana. Hani kamp alanına bağımlı kalmak istemiyoruz yani. Ve bence çoğu kişi de kamp alanına bağımlı kalmak istemiyor. Ya bu tuvalet bizim için hiç böyle önümüzde bir hani seçenek olarak bile biz şey yapmadık yani, onu çıkartmadık yani kesinlikle.
Aynen. Aynen. Ee, son çeşit olarak Türkiye'de en çok tercih edilen ve bizim de tercih ettiğimiz kasetli tuvalet.
Kasetli tuvalet. Aynen. Aslında bunun da değişik tarzları var. Biz direkt hani altından kendimizin işte böyle tuvaletin içine girip işte oradan ayırıp kasetini içeriden çıkarttığımız bir tip tercih ettik.
Oradan çıkartıp alabildiğimiz.
Ama bunun mesela şey var. Karavanların dışarıdan bir tane kapak yapıyorlar. O kapağı açıyorsunuz. Direkt kaseti oradan çıkartıp hani dökmeye öyle de gidebiliyorsunuz. Hani o da bir sistem gerektiriyor ama onu da dışarıdan deleceksin karavanı, işte kapak yapacaksın. Ya daha büyük ya külfet yani benim, bizim için şu an için.
Aynen.
Belki ileride hani belki daha rahattır, onu bilemiyoruz tabii. Ama biz böyle tercih ettik. Biz direkt içeride çıkartıp aynen içeride çıkartıp alacağız.
Direkt çıkartıp almak daha mantıklı.
Biz maddi manevi olarak şu an <laughs> Aynen.
<laughs> Aynen. Şimdi bunların e, avantajları ne, dezavantajları ne, onları söyleyelim. Önce dezavantajını ben söyleyeyim. Mesela sürekli bir e, şu önde görmüş olduğunuz kimyasallardan sürekli almanız gerekiyor.
Evet.
E, çünkü pembe olan kokuyu gidermesi için, mavi olansa
Temiz kısma döküyorsunuz bu pembe olanı. Temiz su giderine üste.
hı,
Bu mavi olanı da alta kirli su kısmına döküyorsunuz yani aynen.
kirli suyun olduğu yere. Pembenin mantığı kokuyu engellemek, mavinin mantığı ise o büyük idrarınızı e, parçalamak ve daha kolay.
Büyük tuvaletinizi. <laughs> Defekasyonunuzu.
Defekasyon.
<laughs> Gaytanızı. Tıbbi konuşayım azıcık. <laughs> Büyük idrar diye bir şey yoktur.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Yokmuş. Büyük tuvaletinizi diyeyim o zaman.
Aynen. <laughs> Onu parçalayacak bir kimyasal.
<laughs>
Mavi olan.
Aynen. Aynen. Böyle olduğu için de tabii ki e, doğaya bir miktar zararınız oluyor.
Evet.
E, bu yüzden de
O yüzden bunu da direkt zaten şeye boşaltmıyoruz. Hani gidip ormanın ortasına boşaltmıyorsunuz. Hani bunu tuvaletlere yine hani ya da özel yerlere de olabiliyor bazı karavan şeylerinde onlara ya da işte petrol ofisindeki tuvaletlere falan izin verirlerse tabii.
kesinlikle yapmayın. Aynen. Hı hı.
Ya onlara döküyor diyebiliyoruz herkesi.
Hı hı.
Hani
Biz bunu alırken zaten şey dedik, hani kısa gittiğimiz yerlerde kullanırız. En kötü gelir kendi evimizde boşaltır temizler, orada kullanırız dedik.
aynen.
O yüzden aslında majör tuvaleti tercih etmedik. Çünkü onda sürekli bir yere maruz, bir yere gitmemiz gerekiyor.
Aynen.
O yüzden onu tercih ettik. E, avantajı söyledik. Dezavantajını söyledik. O zaman neye geldi sıra?
Evet. Ne? Kutu açılışına.
Açıma.
<laughs>
<laughs> Biz bunu tabii daha önceden bir açıp bakmıştık ne var ne yok diye. O yüzden açayım mı?
Açalım hadi.
Açıyorum. Ve karşınızda Thetford beş yüz elli, neydi? beş yüz altmış beş P. <laughs>
Aynen. Thetford.
Aynen. Biz buna kimyasallarla beraber tam olarak
iki bin T L'cik verdik.
T L'cik verdik.
Aynen.
Bunun tabii daha başka markaları, daha başka modelleri vesaireleri.
Daha böyle ince plastik olanlar vardı.
Aynen.
Daha küçük olup daha ucuz olanlar da vardı Thetford'un.
Aynen. Hı hı.
Ama biz hem şekil olarak gözümüze daha güzel geldi.
Evet.
Hem de Thetford hani daha güvenilir sanki. Hani herkes kullandığı için yani hani bir de tuvalet önemli bence. Hani şu koku olayı falan bence çok önemli.
Evet. Biz onu eski şeyden
Evet, tuvaletten gördüğümüz için hani onu riske atamadık yani ne yalan söyleyelim.
gördük.
Yoksa hani Bize bile yani bize bir miktar, hani fazla bir miktar aslında pahalı geldi.
Bayağı pahalı geldi.
Yani iki bin T L. Ama hmm, önemli bir şey ya. Hani <laughs> yani beş yüz altı yüze de sanki gördük ama hani riske atamadık yani kesinlikle.
Evet, bir kere alıyorsunuz bari. <laughs> Aynen. Şimdi plastiklerin bile çeşitleri var yani. Mesela bazıları koku yapıyor. Bizi daha önceki karavan sahibinden mesela gördüğümüz, yani biz ne kadar yıkarsak yıkayalım o plastikten o kokuyu arındıramamıştık.
Evet.
Başka bir markaydı.
Aynen. O yüzden mecburen yeni aldık zaten. Hem daha içimize sindi.
Aynen.
Tekken ilk biz kullanacağız falan hani.
Evet.
Yani şimdi biraz. <laughs>
Aynen. Bunun da yani bu modeli seçmemizin sebeplerinden en büyük olanı e, iki tarafında da gösterge var yani. Hem şurada bir gösterge var hem de e, üst tarafta gösterge var. Bu göstergelerde e, ne kadar dolduğunu göster gösteriyor bize. E, alt taraf gösterge demişken onları da söyleyelim kapasitesi olarak. Alt tarafın kapasitesi yirmi bir litre, üst tarafınkisi de on beş litre.
Hmm. Üste temiz su koyuyorsunuz.
Evet.
Alta da e, aynı şekilde aslında üstte de e, bir miktar şu pembe sıvıdan. Onların miktarları zaten yazıyor. Biz konsantre olanlarını aldık bu arada. Hem konsantre daha uzun süre gidiyor. Hem de daha e, boyut olarak küçük ve daha uygundu yani.
Evet.
E, üst tarafa işte pembeden ve on beş litre suyu koyuyorsunuz.
Buradan şöyle.
E, alt tarafa da kirli kısma da yine bir miktar bu maviden, mavi ilaçtan ve e, şöyle bir şey var. Ona da bir buçuk iki litre kadar mı?
Hı hı.
E, bir su koyuyorsunuz yine.
Evet. Ki e, şey yapmasın. Plastiğin içine zarar vermesin. Şimdi bunun kullanımına geçelim. Tabii ki tuvaletteki kullanımını söylemiyorum.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi üst tarafından başlayalım anlatmaya. Gel istersen. Orta tarafında göstergemiz var. Sağ tarafında sifon. Bu sifon pompa usulüyle çalışıyor. Bu şekilde yaptığınız zaman e, suyu...
Bunun pilli modeli de vardı değil mi? Sanki pille çalışan sifon modeli de var ama bir, bir tık daha pahalıydı.
Evet. Bu, bu beş yüz altmış beş P, e, eğer ki pilli istiyorsanız da beş yüz altmış beş E modelini almanız gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam beş tane kalem pille çalışıyordu. O, e, burada düğme var. Bastığınız zaman kendisi sifon görevini görüyor. Sol tarafta ise dolum haznesi var.
Temiz su dolum bu.
Evet, bu toplamda on beş litre.
Sifon yeri yani daha doğrusu bu işte. Sifon yeri dolumun daha doğrusu.
Temiz su dolum yeri, evet.
Hı hı, aynen.
E, haznesi de burada. Buradan ölçekleyebiliyorsunuz. Zaten bunu ilaçlarını anlatırken göstereceğiz. O yüzden şimdilik kapatıyoruz.
Şimdi diyelim ki tuvaletinizin haznesi doldu. Onu da buradan görebilirsiniz.
Burada kırmızı mı olacak değil mi burası?
Evet, dolduğu zaman kırmızı olarak gösteriyor.
Şimdi yeşil. Aynen. Dolduğu zaman kırmızı olarak gösterecek.
Şurada bir kol var gördüğünüz gibi. Bu kolu kaldırdığınız zaman içerisi gördüğünüz gibi açılıyor. Kapattığınız zaman
Şöyle. Kapandı.
böyle açılıyor, böyle kapanıyor.
Normalde de böyle kapalı kullanılırsa mesela koku problemi önlenmiş olur aslında, değil mi?
Evet, tuvaleti yaptıktan sonra bunu kapatmanız lazım ki koku gene dışarıya çıkmasın.
Şuradan bu tarafa doğru çevirince, çekince burası açıldı. Şimdi ileri ittirince kapandı.
Sen de sevdin bunu ha. İyi oyun oynuyorsun.
<laughs> Öğreniyorum ben de.
<laughs> Ve bir bonusumuz var. Nedir o?
Tuvalet kağıdı koyma yeri. Bak burada da bir sürü kağıdımız var.
Tamam.
Evet, burası tuvalet kağıdı koyma yeri. Çok önemli bir yer. <laughs> Ama yine bence önemli ya. Şey anlamında hani e, banyoyu falan yıkarken tuvalet kağıdımız burada kuru kalabilir diye düşündüm.
Evet. Yalnız buna e, normal tuvalet kağıdı koymuyorsunuz. Çünkü tuvalet kağıdını parçalayamıyor bu kimyasallar. E, Thetford'un özel kendi tuvalet kağıtları var. Suda çözünebilen. Onlardan almanız gerekiyor.
Ama şöyle, yani suda çözünebilen onlar ama biz normal tuvalet kağıdı kullanıp normal çöpe atabiliriz. Hani öyle bir sıkıntı yok yani.
Hı hı.
Tabii ki de biz normal tuvalet kağıdı kullanacağız çünkü çok pahalı.
Aynen.
Thetford'un dört tane tuvalet kağıdı kaç liraydı ya? O kadar pahalıydı ki biz hatırlamıyorum şu an yani.
Evet. Bir anda hafızamızdan sildik yani.
Ne? Aynen, neyse onu geçelim.
Hiç olmamış gibi.
Şimdi ayırma kısmına gelelim istiyorsan.
Evet. Şimdi bunu ayırmadan önce zaten bu kapağı kapatacaksınız.
Kapatacaksınız. O Allah'ın emri.
Aynen. Onu o yüzden gösterdim.
<laughs>
Sonra şu arkasındaki görmüş olduğunuz düğme ile şöyle çektiğiniz zaman yukarısı aşağıdan ayrılıyor.
Aynen.
Bunu bu şekilde ayırabiliyoruz. Daha sonra
Tutuyorsun şuradan.
tutma yeri burada.
Aynen.
Buradan tutup bak böyle yaptığın zaman da kırmızı oluyor.
Aynen.
Göster. Dolduğu zaman da böyle kırmızı olacak.
Yani şimdi bu boşaltmaya hazır demek.
Evet. Bunu tuvalete e, boşaltıyorsunuz ya da işte nereye boşaltacaksanız. Boşaltma da şu şekilde oluyor. Bunu buradan böyle çeviriyorsunuz. Şu beyaz olan kısmı açıyorsunuz. Şu kapak da aynı zamanda e, dolum ölçüm aleti olarak kullanacaksınız. Yani önce buna koyup ölçeğini görüyorsunuz. Ondan sonra da boşaltıyorsunuz. Şöyle içini göstereyim.
Şey, kimyasal, evet.
İlaç için. Evet.
Kimyasal parçalayıcı için
Hı hı. Ee, pis suyu boşalttığından sonra burayı açıp temizlemek isterseniz de şuradan şöyle temizleyebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz.
temizleyebilirsiniz. Yukarıdan açmanın alttan açma hali gibi işte. Hani yukarıdan olan şey.
Evet evet, zaten buna bağlı. Onu kolu çevirdiğiniz zaman bu dönüp açılıyor.
Aynen. Bu açılıyordu zaten. Aynen.
Ee, tabii bunu böyle boşaltırken e, bazen takılmalar falan olur diye şurada bir düğme yapmışlar. Bu düğme de e, daha rahat boşaltımı sağlıyormuş.
Hmm.
Aynen. Bu şey yapıyor işte, biraz bir miktar hava almasını sağlıyor ki su daha rahat boşalsın.
Hmm.
İçerideki sirkülasyon için.
Anladım.
Bu şekilde boşaltıp e, yıkayıp daha sonradan kullanabilirsiniz. E, önemli bir şey söyleyeyim. İlacı kesinlikle buradan doldurmayın. Çünkü şu görmüş olduğunuz lastiği zamanla eritiyor.
Eritir. Değil mi? Evet, eritiyormuş.
Evet. O yüzden kesinlikle şu dolum noktasını kullanmanız önemli.
İlacı buradan. Bu kapağıyla dolduracağız. Ama bu ne? Üsttekini ben ilaç doldurma şeyi zannediyorum ama başka bir şey o zaman.
Yok, o da şey için. Şu alet de iyice paramparça ettik.
Aynen. Aynen. Ha, o burasının temiz ilaç doldurma kısmı ya da su doldurma kısmı.
Hı hı. Su doldurma kısmı. Bunu buraya koyduğunuz zaman e, bir maşraba falan kullanacağınız için daha rahat şey yapacaksınız.
Aa, anladım. Ha, ben bunu şey zannettim. Anladım. Aynen, suyu buradan temiz, rahat doldurabilmek için. Tamam.
Aynen. O zaman ben birazcık su getireyim, bir deneyelim bakalım. Denemeyeyim. İlaç koymayacağım, tamam. İlaç çok pahalı olduğu için Ayşe bana şeyli bakıyor.
Bir bakış attı.
<laughs> Aynen.
<laughs>
İlaç koymayacağız. Sadece su koyacağız.
Tamam, hadi koyalım onu.
Tamam.
Sonra onu kurulayacak Yasin tabii. Boşaltıp.
Evet, evet, evet.
<laughs> Hadi bekliyoruz.
Evet. Tabii ki olmadı.
Olmaz ki, on beş litre çünkü aşkım o.
Evet.
Yani onun için bir sürü doldurmak lazım yani.
on beş litre kadar. Bir sürü dediğin.
Aynen, on beş litre kadar dolduracaksın ki ha-, şey gösterecek.
<laughs> Aynen. Bunu gösterelim. Bunu e, çok sevdiğim bir özellik yapmışlar. Şöyle çevirerek takıyorsunuz ki hani su doldururken bunu ayrıyetten tutmanıza gerek yok. Onu da düşünmüşler. Şu yanları direkt buraya takılıp böyle çevirdiğiniz zaman sağlam bir şekilde duruyor.
Hmm, çevirdim.
Şu an gördüğünüz gibi kapandığı zaman üzerinde duruyor. Şöyle kapağını açtık.
Tuvaletimizi yaptık.
Evet.
<laughs> Otur tuvaletini yapıyormuş gibi aşkım oraya şimdi.
Sonra sifonumuzu sonra sifonumuzu şu şekilde.
<laughs> Hayır, önce hayır lütfen. Önce şimdi kapat şimdi. Bak sifondan şeye su yaptın, bak bak bak.
Hı.
Dur, yapma şimdi.
Tamam.
Önce şimdi kapat. Şurayı da kapat. O kısmı. Baştan bir canlandırma yapıyoruz. Şimdi.
Başlayabilir miyim?
Evet, şimdi başlayabilirsin.
Şimdi buradan İşte böyle.
Hayır.
Ne oldu?
Önce açacaktın şeyini.
Ya bunu bu şekilde göstermemin sebebi açmadan da yapabilirsiniz. Onu göstermekti.
Ama şeyde mi kalsın yani?
Evet, bu sefer o şey de pisleniyor. Sakın bunu evde denemeyin. Böyle tabii ki açacaksınız.
Aynen.
Dergim nerede benim ya? Benim dergim vardı.
Şurada.
Alayım lütfen onu. Şimdi böyle işte
Tuvalet keyfinizi yapıyorsunuz.
tuvalet keyfimizi yapıyoruz. İşte diyelim ki yaptık. Sonra kalkıyoruz. Ha, ben kalkıyorum. Siz normalde kalkmayın. <laughs>
<laughs>
Bu sifonla şu şekilde.
Suyu görüyorsunuz zaten. Böyle bastırarak. Zaten sifon etraftan döndürüyor yani.
Evet.
O güzel. Her tarafı şöyle şey yapıyor. Onu göstereyim. Bildiğiniz her tarafa su geliyor yani. Şuradan döndüğü için tamamen su her yere geliyor. Ee, o kokulu ve ilaçlı suyu koyduğunuz zaman da her tarafı zaten döndürdüğü için su, o yani ayrıca bir şey olmuyor. Zaten o onu da eritiyor.
Evet.
Yani şöyle bir şey. Şimdi buralarda lekeler kaldı diyelim.
<laughs>
<laughs> Ve siz zaten şu pembe ilaçlıdan üste kattığınız için hem koku sağlıyor hem de işte o kenarda kalan o pisliklerin diyeyim, onların da parçalanmasını aslında hani sağlıyor bu pembe olan ilaç.
Sararmalarından.
Yani o yüzden onu da almanız bence birazcık önemli.
Şimdi bakayım burada var mı bir şey, hareketlilik?
Mm-mm.
Burada tabii ki yok. yirmi bir litre olunca.
Alt evet yirmi bir, üstü on beş.
Aynen. Şimdi bitti diyelim. Hemen şunu şuradan kapatıyoruz. Haznemiz tamamen dolduğunu varsayıyorum. Bunu buradan böyle çıkartıyoruz. Ve bu dökülmeye hazır. Hadi gelin dökelim.
Evet.
Taşıması da bu arada oldukça şeydi. Yani bu şekilde taşıyabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Bu şekilde dediğini göstereyim. Evet, şöyle tutup.
Böyle işte
Bence bunu çok belli olmasın diye acaba şey mi yapmak lazım?
sırt çantasına falan koy.
Aynen. <laughs> Biz onu düşünmüştük.
Bakın bu şekilde boşaltamıyorsunuz. Neden boşaltamıyorsunuz? Şu düğmeye basmadığınız için. Bastığınız zaman
Evet, o beyaz düğmeye basınca böyle boşaltabiliyorsunuz.
evet. Bu düğme hani yanlışlıkla kapağı kapatamadığınız ya da işte açık unuttuğunuz zamanlarda suyun ya da pisliğin dökülmemesi için yapılmış bir şey.
Düğmeye basmadan dökülmedi yani değil mi o zaman?
Evet.
Aa, biz onu bilmiyorduk bak mesela. Düğmeye basmadan dökülmeyeceğini bilmiyorduk. Şu an öğrendik biz de.
Evet.
Düğmeye basmadan dökülmemesi güzel bir şeymiş. Evet şu an. Evet.
Ya ben biliyormuş gibi yapıyordum.
Allah aşkına.
Sen niye bozuyorsun yine?
<laughs>
<laughs>
Şu an tabii inşallah.
Aynen. Bu şekilde. Tabii tuvalete veda etmeyelim. Hadi gel içeride şey yapalım.
Aynen.
İşte işiniz bitti, temizlediniz, koydunuz. Daha sonradan tek yapmanız gereken bunun üzerine koyup birazcık bastırmak.
Bastırmak.
Tuvalet videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz
Ben de geleyim şöyle.
sen de gel.
<laughs> Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
<laughs> Unutmayın.
Ee, ve abone olup bizi izlemeyi de ihmal etmeyin.
Abone olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.